Nan û pîvaz tirşika, hecî çûye qirşika.
Selam amigos. Ben Gami Bir. Bugün Minecraft e, işte serisi, işte ne bileyim hayatta kalma Survivor serisi, Minecraft Survivor serisine başlayacağız. <clears throat> Hardcore değil çünkü hardcore oynayacak kadar iyi oldum, iyi oynadığımı düşünmüyorum. Ondan da hemen şimdi bir yeni dünya oluşturarak başlıyorum. Yeni dünyamın ismi Hayatta Kal. Çok mantıklı bir isim bence. Yani bence anlamlı. Oyun modu hayatta kalma olsun. Ee, zorlayıcı olmayacak. Yani hardcore olmayacak. Zorluk normal. Gördüğünüz gibi hayatta kal başlıyoruz arkadaşlar. Bu seriyi böyle devam ettireceğim. Hardcore olsaydı arkadaşlar, yani bırakın bir bölümü bu bölümde biterdi. Yani çok kötü oynadığımda söylenemez. İyi de oynadığımda söylenemez. Yani normal bir oyuncuyum. Çok da iyi oynamıyorum. Yani bir çok aşırı iyi değilim. Şimdi oynayalım bakalım. Açılırsa artık. Açılsın değil mi? Açıl artık. Hadi hadi, çok yavaşsın, çok yavaşsın. It's very boring. Ondan sonra da kapatırız baba. Su maç. Hayatı konuşamam. Buraları hızlandıracağım ya. Edit yap, şey yaparken. Editlerken. Allah. Orada skinim nasıl, gayet güzel bence, bir şey değil mi? Bu kanalda arkadaşlar ilk videom. Yani bir şey daha, böyle bir sürü oyun gelecek. Korku oyunu olsun. İşte ne bileyim Minecraft olsun. Bu seriye devam edeceğimi de düşünüyorum. Korku oyunu. İşte Minecraft. Bilmem. Siz de yorumlara yazarsanız o oyunları oynarız. Siz önerdiğiniz korku oyunlarını falan böyle. Başka seriler de yapacağız. Sadece bunlar değil. Daha bir sürü işlerimiz, planlarımız, planlarım var. Bunu yapmak istemiyorum. Ben kuş odununu sevmiyorum. Ladin kütüğü seviyorum baba. Ha, biz de biliyoruz arkadaşlar Minecraft. Yani çocukluğumuzdan beri oynuyoruz baba. Biliyoruz işte biz de az buçuk bir şey de. Çok böyle speedrun'ını yapacak kadar da iyi oynayamıyoruz. Hardcore yapsam direkt ölürüm mesela. Atıyorum şuradan aşağıya düşer ölürüm mesela. İlkten oyun biter mesela. Seri biter hemen. Bunda böyle bir sürü hayallerim var bu haritada. Sanki evleniyorum amına koyayım, ne hayal. Hayallerim var.
Buraya şöyle bir ev yapmayı planlıyorum. Burası çöl abi, ben çölde niye ev yapayım baba? Buraya birazcık bir şeyler koyalım. Oyun hakkında çok bir bilgim yok. Ya çok bir bilgim derken bazı şeyleri yapmayı bilmiyorum. Mesela atıyorum kitap nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ondan onlara biraz şeyle bakıyorum. Ben niye kırdım bunu ya? Tekne yapak baba. Ev yapacağımız konuma doğru gideceğim. Şuraya ev yapmayı planlıyorum. Ya bence burası güzel. Aa dur lan, inek var. Bençe. Bu da gitti. Şurada da bir inek var. Çölde antilop kovalayan bir geri zekalı gibi hissediyorum. Yavaşça yaklaş. İşte böyle. Evet, bugünkü dersimizde yabancı, yabani hayatta nasıl bir kabile, kabilede, yabani bir kabilede nasıl bir avlanmayı gösterdik. Yani böyle. Evet, şimdi avlandık gidiyoruz. Başka bir yer buldum. Başka bir yer gördüm. Şuraya yapacağım. Oraları değiştirdim bunu. Burası daha hoş olacağını düşünüyorum. Yani çünkü evimin kriterlerine en iyi... Oo, buraya yapacağım. Evimin kriterlerine en iyi uyan yer burası. Bu arka su. Burası. Şura orman. Abo, şurada dağ var herhalde. O ne lan? Köy var.
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı?
Köy var. Köye gidelim. Veya dur arkadaşlar, köye gitmeyeceğim. Köye bir sonraki bölümde gideceğim. Öncelikle bu bölümde e, ev yapmayı planlıyorum ya. Ev yapalım. Bir sonraki bölümde de anında şuradaki köye gideceğiz. İlk bölümde buraya yapalım. Taş eşyalara geçelim. Öncelikle buraları yapalım. Sonra taş eşyalara geçelim. Ondan sonra da ne yapacaktım ha? Taş kılıç. Ee, bir de taş kürek. Neyse şimdi buraları böyle bir şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. Burayı temizleyeceğim. <laughs> Buraya editte iki x yapacağım baba ya. Orası çok sıkıcı olur.
Tabii gelecek. Ondan sonra da şey yaparız. Mükemmel. Neyse şuraya yaparız. Buraya düzelttik. Çok güzel bir ev yapacağım. Buraya çok güzel bir ev yapacağım. İşte tam da böyle. Birazcık boy olarak biraz büyük oldu ya. Ee, şimdi modern mimarımız Gummy Bear buraya böyle bir evi doğru buluyor. Çünkü keyfi böyle. <laughs> Gayet güzel. Odun yeri. Evet arkadaşlar, şimdi odun toplamaya gidiyorum. Buraları siz tabii ki de görmeyeceksiniz ancak bu, bu yerleri siz tabii izlemeyeceksiniz. Neden izlemeyeceksiniz? Çünkü ben burayı keseceğim. O şu an mesela odun topluyorum ancak birazdan bir, bir saniye iki saniye sonra odun böyle bir stek odun toplamış geri dönüyor olacağım. Ancak orada tam tamına böyle bir, bir saatimi iki saatimi harcayacağım. Şimdi of, harika bir tahta baltam. Taş eşyaları geçmemiz lazım. Amacımız arkadaşlar oyunu bitirmek. Tabii ki de herkesin istediği gibi. Tabii oyunu bitirmek ana başlık tabii ki de. Şunu da kıralım, yeter artık, gidelim. İki stek herhalde yeter. İki stek herhalde harika evim için yetecek bir şey. Tamam ya, gidelim beyler. Dur bekle, gitmek. Abi ben niye özürlü gibiyim ya. Şurada yat iki dakika. Evet, şahane evimin temellerini atmıştık. Gördüğünüz gibi şu anda şu evi bitireceğiz. Baba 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 baba. Ondan sonra da bir madene ineriz arkadaşlar. Taş eşyalarımızı yaparız. Ondan sonra da çıkarız. Bölümümüz bu kadar süre. Çünkü şu anda kaydı akşam yapıyorum. Ee, gece şu an saat on otuz iki. Yani ondan da anladınız.
Yarın zaten okulum var. Ondan da sorun. Hızlıca bu bölümü biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Şu an mesela bir Mayıs'ta çekiyorum bunu. Ancak siz Cuma iki Mayıs'ta veya üç Mayıs'ta görürsünüz siz bu videoyu. Çünkü okuldan sonra gelince editlemiş olacağım. Bu kanalda ben çok iş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çok videolar çekeceğim. İnşallah böyle de izlersiniz, seversiniz, beğenirsiniz arkadaşlar videoları da. Ee, İnşallah güzel videolar sizin için üretebilirim. Çok bir amacım yok. Amacım böyle belli bir kitleye sahip bir YouTuber olmak. Olur. Eğer böyle yüksek bir YouTuber olursam, büyük aboneli bir YouTuber olursam büyük ihtimalle okulu bırakırım. <laughs> Bir yandan da size daha iyi içerik üretmek için, daha fazla içerik üretmek için okulu bırakırım. Fazla kitleli bir YouTuber olmak istiyorum. İnşallah da olurum. Şurada köy var bak. O köyü kafama taktım, ben oraya gideceğim. Diğerki bölümde net oraya gidiyoruz. Ee, şimdi bir cam yapacağız. Dur, kapı yapalım. Kömür lazım bize. Ocak yapacağız. Abi ben bu kapıları anlamıyorum. Düzgünce koyuyorum işte. Niye olmuyorsun baba? Ay, anasını satacağım ya. Mükemmel oldu bence ev. Siz ne düşünüyorsunuz ev hakkında? Bence harika. Tabii bu an birazcık evi ışıklandırmak gerekecek. Torç morç. Bunlar tam yaparız. Şimdi biraz madene inelim. Şöyle aşağı doğru kazalım baba. Taş devrine geçtik ha bak. Ne oldu lan? Niye örümcek sesi duydum arkadaşlar sebepsiz ya. Abi gene geldi he. Altta örümcek şey mi? Spawner mı? Bak gene geldi. Odun kömürü yaparız ya. Odun kömürü yaparız. Şu anlık kömür yok.
Bunları cam toplayalım. Camları alalım. Camları. Ay, ama ben niye bu kadar çok, çok cam, ay, konuşamıyorum. Ha, buymuş la, şu örümcek ses çıkartıyormuş. Ben de diyorum ne ses çıkartıyor. Ama ben niye konuşma özürlüsüyüm ya? Bir şey konuşamıyorum. Ay anasını satayım. Bir şey konuşamıyorum ne? iki dört. Tamam. Yeter. Şimdi camları da koyacağız. Ev yaptık. Madene indik. Taş eşyalar yapalım. Artık taş kazma. Artık taş balta. Artık taş kılıç. Şimdi camlarımızı koyalım. Ve harika evimizin tadını çıkartalım. Bence mükemmel bir ev oldu. Çok da karanlık olmadı. Aslında dur baba. Güzel oldu. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bölümü burada noktalayalım. Gayet güzel oldu. Güzel bir bölüm geçirdik. Şunu alalım. Güzel bir bölüm geçirdik. Çok bir şey yapmadık. Bu bölümü biraz kısa tuttum ama diğerki bölümler ee, ne bileyim bir, mesela bu bölüm beş dakika sekiz dakikaysa diğer bölümler on dakika on beş dakika falan olur. Beni takip ettiğin, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, her neyse işte ne boksa beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, işte takipte kalmayı unutmayın. Daha böyle yeni videolar gelecek. Beni beğendiyseniz takip edin. Beğenmediyseniz dis-, beğenmediyseniz takip etmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.